Selamlar Astra H ailesi. Şimdi şu bizim termostatla ilgili bana 3-5 arkadaş hangi termostatı kullanalım? Soketsiz termostatı kullanabiliyor muyuz diye sosyal medya üzerinden soru sormuşlar. Şimdi ben bunu video çekip deneyimlediğim termostat olayını herkese ulaştırmaya çalışacağım da. Şimdi öncelikle bu benim aracımda Peço çip yazılım var. Hararet yazılımı. Büyük bir kısmınız duymuştur bu yazılımı. Bu yazılım hem termostatın açma derecesini değiştiriyor hem de fanın açma derecesini değiştiriyor. Bunun yanında gaz tepkimesinde bir iyileşmeler oluyor. Gaz pedalındaki o sağırlık gidiyor. Yani o yazılımın içinde o da var. Şimdi ben tabii öncelikle bu orijinal soketli termostatı kullanırken bir de bunun <clears throat> şu soketin şey olduğunu iddia edenler var. Ben bu soketi bu kullanmak için buradan kestim aldım da onu az sonra anlatacağım. Bu soketin sıcaklık sensörü olduğunu iddia eden arkadaşlar var. Hatta bir grupta bayağı bir şey tartıştık bunu. Adam sonra beni engelledi. O grubun yöneticisi oymuş. Pedal adaptörü falan yapıp satıyormuş galiba. Bunu bilmeyen adam pedal adaptörünü de nasıl yapıyor satıyor onu da anlamadım da. Bu öncelikle ısı sensörü değil arkadaşlar. Bu elektrikli termostat diye geçiyor. GM motorlarında bu hepsinde genelde var. Ya 1.4 turboda, 1.3 dizelde, 1.4 dizelde var mı bilmiyorum da 1.4 turboda, 1.6 turboda hepsinde var şu elektrikli termostat olay. Bu işte bunun mekanik açma derecesi 105 derece. Bu aracın dış ortam sıcaklığına göre, işte sizin kullanım tarzınıza göre ekstradan buraya elektrik gönderiyor beyin. ECU dediğimiz şu. Termostatın erken açmasını falan sağlıyor. Ha ben bu elektrikli termostat hani çok da şey değil ya. Hani çok sağlıklı değil bana göre. Niye? Çünkü bu açık kalma arızası çok oluyor bunlarda. Yani çok uzun ömürlü değil. Açık kalıyor. Bir şeyler oluyor.
O yüzden ben mesela o Pechochip yazılımı attırmama rağmen şu termostatın GM'lerde ikinci kronik sorun açık kalmadan sonra şu içindeki conta abi 2 seneyi görmeden gidiyor. Oradan yırtılıyor, kopuyor, bir şeyler oluyor. Ben de bayağı bir termostat denedim. Wuppen aldım, bu Wuppen'in soketlisini aldım. Mahle'nin soketlisini denedim. Ondan sonra bu Mahle'nin bir de soketsizi var. Bu 1.6 turbolarda kullanılan, Insignia 1.6 turbolarda kullanılan soketsiz termostat var. Onu taktım. Yalnız onu taktığımız zaman şu bizim ısıtıcı devresi, termostatın rezistans elektrikli açma devresi soket boşta kaldığı zaman hata veriyor abi. Ne diyor hatta da termostat ısıtıcı kontrol devresini göremiyorum diyor. Açık devre hatası veriyor. Şimdi bu soketsiz termostatı taktığımız zaman o hatayı vermemesi için bakın şurada ben 33 ohm 15 30 wattlık bir direnç kullandım. Bu direncin taş olanları da var. Metal olanları da var. İkisi de olur. Ama şöyle makaronun içine alırsanız iyi olur. Yani açıkta kalmasın. Şöyle soketini moketini ben termostatın üzerinden orijinal soketi kesip hani orijinalliğini bozmamaya çalıştım. Şu sokete sıcak silikon eritip üstüne makaron çekin, su almasın. Ekleri lehimli yapın. Yani biraz elektrikçilik alanına giriyor. Oto elektrikçiler yapar ama yani tarif ederseniz yaparlar. Hani zor bir şey değil. Bu direnç bu termostatı bu rezistans devresi görevi görüyor. Yani bir nevi biz bu şeyi kandırmış oluyoruz, beyni. Şeyli termostat, soketli termostat var sanıyor arabada beyin. Aslında soketli termostat yok. Şu anda benim termostatım Mahle'nin 90 derecelik soketsiz termostatı. Şimdi en son bu termostatta karar kıldım. Niye? Bir kere abi mekanik olarak 90'da açılıyor. Arabayı her türlü zorladım. Ağustos sıcağında rampalarda. Yani 91-92'yi geçmiyor hararet. Çok güzel çalışıyor mekanik olarak. Onun dışında şu orta contası da bu GM'lere göre bayağı bir sağlıklı.
O şekilde yani bu Behr Mahle'nin 90 derecelik, 92 derecede diye geçiyor, 90 derecede diye geçiyor. Bu termostatı ama şu direnci kullanmanız şartıyla tabii, kandırma direncini. O Mahle termostatı kullanabiliyorsunuz. Yani GM'in de var soketsiz 90 derecelik. Ama benim size tavsiyem Behr Mahle olacaktır. Çünkü hepsini aldım. Kalite gözlemledim, inceledim. Bir de Carsberg diye bir marka vardı. Onda şu ortada conta yok. Tamamen bir 12'li bir şu metal kısmı 12'li yapmışlar. Onda conta problemi yok. Ama onun 90'lığı var mı bilmiyorum. Şu soketlisi var da. Şimdi bir de şey sormuşlar. Bu peço çip attırmadan nasıl olur gibisine. Şimdi peço çip, şu termostatı değişip şu işlemi yapmanıza peço çip attırmaya gerek yok. Termostat 90 derecede açar. Hani yazılım olayına gerek yok. Çünkü biz artık elektrikli termostatı iptal edip tamamen mekanik olarak 90 derecede açılan bir termostat takmış oluyoruz. Yani o yazılımla bir alakası kalmıyor. Yalnız fan açma derecesi var. Bu 106, 105'te 106'da açıyor biliyorsunuz. Bunlar da fan. Onu mesela termostat değişimi onu düzeltmiyor. Fanınız gene 106'da açıyor. Yani sıkışık trafikte giderken fanınız gene 106, dur kalk trafikte fanınız gene 106'da açacak. Ha, onu da yazılımsız şu şekilde şu radyatörün üzerindeki sıcaklık sensöründen gelen kablolara paralel direnç atıp onu da 96'ya çeken var. Ama ben çok şey yapmıyorum ya aracın yani o orijinalliğe biraz müdahale olmuş oluyor. Hani şu işlemin bir sıkıntısı yok bakın yani. Şurada siz şu işlem daha termostat olayını garantiye alıyor. Niye? Sen mekanik olarak en sağlıklı çalışan termostat mekanik olarak çalışan termostat zaten. Biz o mekaniğe çevirip bunu da arıza vermemesi için direnç takıyoruz. Ama bu sıcaklık sensörüne paralel direnç atma olayı tamamen tehlikeli bir durum bence. Çünkü bu sefer oradaki sıcaklık sensörü bozulup açık devre olursa senin attığın direnci araç görmeye devam edecek ve o sensör arızasını sen araç sana vermeyecek. Sensör arızalı demeyecek. Bu da sıkıntıya sebep olabilir benim görüşüm. Ha, yapanlar var. Risk alıyor. Sen yaparsın abi. Ama ben pek tavsiye etmiyorum o paralel direnç olayını.
Yani onu da o şekilde yazılımsız fan açma derecesini 96'ya düşüren var. Risk alarak yapabilirsiniz. 220 ohm'du galiba ya. Direncin değerini şu anda tam hatırlamıyorum. YouTube'da videolar var da. O sıcaklık sensöründen ECU'ya giden iki kabloya yönü fark etmiyor. Dirençte yön olmuyor zaten. Paralel direnç attığınız zaman yazılımsız şekilde fanı da 96 derecede açtırmış oluyorsunuz. Ya termostat olayını da bu şekilde yaptığınız zaman yazılım atmadan hem termostat açmasını hem fan açmasını değiştirebiliyorsunuz.